Kablo oradan mı geçiyor?
Yani bilemiyoruz tabii ki. Hani sığ yerleri de var, derin yerleri de var.
Anıl'ı görebilir miyim ben yönetmenim? Anıl Sural'a bir gidelim hemen hızlıca. Hani Anıl da bize bu. Anıl hoş geldin. Nasılsın, iyi misin? Yine güler yüzünle karşıladın bizlere.
Hoş bulduk. <laughs> Teşekkürler, iyi yayınlar, iyi pazarlar sana sevgili Sümeyye ve değerli konuklarına.
Çok teşekkür ederim. Şimdi Proje 2025 Amerika Birleşik Devletleri'nin yeni yol haritası diye Utku başlığı attı. Bu hani Proje 2025'ten böyle biraz hızlıca değinmeni rica edeceğim. Benim daha çok merak ettiğim Donald Trump seçimden önce yanılmıyorsam benim Proje 2025'te bir ilgim alakam yok diye açıklama yapmıştı. Şimdi oralarda konuşulan bir şey var mı? Bize anlatır mısın lütfen?
Teşekkürler Sümeyye Yılancı. Aslında Project 2025 oldukça önemli, değerli bir proje. Haber Global olarak yer vermemiz değerli, Utku'nun da ellerine sağlık. Şimdi bu proje 2 yıl önce yayınlandı. Muhafazakar sağa yakın The Heritage Foundation tarafından öyle bir rapor ki 1000 sayfaya yakın ve yani bunun maliyeti 22 milyon dolar. Düşünün, öyle bir herhangi bir rapor değil. 22 milyon dolara araştırma yapılarak bundan sonra ABD'nin sağ kesimi nasıl şekillenecek, bunun üzerine kafa yorulan bir rapor. Şimdi burada öngörülen 2 yıl önce yayınlandı. Tabii ki daha önce ABD'nin başkanı Donald Trump olacak. Ve Donald Trump olduktan sonra Amerika'da bazı şeylerin değişmesi lazım. Aynı zamanda da bundan sonraki 4 yıllık süreçlerde ardı ardına Cumhuriyetçi başkanların Beyaz Saray'da kalması lazım. Şimdi Sümeyye, bu raporda Amerikan Muhafazakar Düşünce Kuruluş tarafından şekilleniyor ve devleti şekillendirme. Aynı zamanda da sadakati gösterme. Devlet derken sadece Amerika Birleşik Devletleri'nin her parti farklı kesimi de olursa olsun değil. Sağ kesime, Cumhuriyetçi Parti'ye ve özellikle burada Donald Trump'a sadakat. Yani siz Donald Trump'a sadık bir kişiyseniz, liyakatınız çok iyi olmayabilir ama o göreve gelebilirsiniz. 50 bin kişiden bahsediliyor. Devlet memuru olarak 50 bin yeni kişi alınacak, kalanlar çıkarılacak ve bu 50 bin kişinin ortak özelliği Donald Trump'a bağlı olacak ve kendileri başkanın genişletilmiş yetkilerinde görev sahibi, söz sahibi başkan, ardından da yürütücüler olacak. Savunma alanında ve tüm alanlarda önemli ama şunu söylememiz gerekiyor. ABD'de biliyorsunuz Donald Trump görevdeyken bu 6 Ocak'ta çok konuşulmuştu.
ABD Adalet Bakanlığı ve FBI. Bu raporda diyor ki direkt başkana bağlı olacak. Yani öyle bağımsız, başkandan ayrı hareket eden, kafasına göre başkanı gözaltına almaya çalışacak ya da ona göre kararlar açıklayacak bir Adalet Bakanlığı ya da FBI yok. Yani direkt olarak Trump'a bağlı olacak ve 2025 başkanlık geçiş projesinde bu bir yol haritası olacak. Bununla birlikte Amerika Birleşik Devletleri'ni şekillenmek istiyoruz. Sadece iç politikada değil, dış politikada önemli olan Amerika önce gelecek. Kısaca özetlemek gerekirse Sümeyye, birlikte tabii ki tartışırız. Muhafazakar, milliyetçi bir Amerika Birleşik Devletleri olacak. Kürtaja karşı çıkıyoruz. Bunu Amerika'nın kendi sağlık sigortasından değil, siz bunu istiyorsanız cebinizden karşılayacaksınız. Belli bir süre sonra ise kesinlikle bu sizin hakkınız olmayacak. Dış politikada, dış politika kesinlikle şahin olacak ve Amerika Birleşik Devletleri ön planda olacak. Şahin olarak tüm dünyaya hüküm sürecek. Ve aynı zamanda da milliyetçi dedik, nedir? Sınırlar kapatılacak ve şu an ülkede olan kaçak, işe yaramayan göçmenler hemen geri gönderilecek. Bununla ilgili hem milliyetçi hem muhafazakar, aynı zamanda Cumhuriyetçi Parti'nin daha çok başta kalması için şekillenen bir proje. Sen sordun, Donald Trump ne diyor?
Yani sert politikaların olduğu bir sistemden, bir yapıdan bahsediyoruz değil mi? Ve böyle hani çok net sınırları belli olan, çizilen bir politika bu.
Oldukça sert. Amerika Birleşik Devletleri bu zamana kadar nasıl göçmenler ülkesi, her fikre saygı duyuyoruz. Adalet Bakanlığı FBI görevini yapabilir. Gerekirse başkanı bile gözaltına alabilir. Böyle kurallar Amerika Birleşik Devletleri'nde varken artık diyorlar ki dünya değişiyor. Amerika Birleşik Devletleri de değişmeli. Zaten Biden yönetiminde oldukça gerileyen bir Amerika Birleşik Devletleri var. Biz ileriye götürmemiz için ne yapmamız lazım? Yönetime tamamıyla el koymamız lazım. Yani Donald Trump gelecek. Donald Trump Beyaz Saray'da kararlarını açıklarken diğer yandan FBI ona bir yandan soruşturma yapacak ya da görevden azletmeye çalışacak. Senatörler bununla birlikte Adalet Bakanlığı'yla, yani arkadan böyle iş mi çevrilecek ya da başkana karşı hareket mi edilecek? Hayır. Burada diyorlar ki Amerika Birleşik Devletleri'nin güçlü olması için başkanın çok güçlü olması gerekiyor. Hatırlayalım, Donald Trump'a bir biliyorsunuz görevdeyken son dönemlerinde Biden'la yarışırken siyahi protestoları vardı. Beyaz Saray'ın dibinde o zamanlar da yayınlar yaptık. Neredeyse Beyaz Saray'ın çitlerini yıkıp gireceklerdi. Bir önlem oldukça azdı.
Sadece bu değil, soruşturmalar da çok yoktu. Yani bakın protestolar var. Washington DC'nin belediye başkanı demokrat. O zaman tamam, başkana karşı her türlü protestoyu siz yapabilirsiniz. Bunlar gerçekleşmeyecek. Yani yönetime tamamen Beyaz Saray el koyacak gibi. Bu yeni bir 2 yıl önce açıklanan rapor ama daha önce de Ronald Reagan'da da aslında diğer raporların devamı, yeni bir isim Project 2025. Daha önce de benzer raporlar çıktı ama bu en sert rapor.
Anıl, burada Eğitimle ilgili de çok önemli bir başlık vardı. Benim de çok seçim zamanında böyle bilhassa hani Proje 2025 neymiş diye baktığım bir şeydi. Bir konu başlığıydı. Orada Eğitim Bakanlığı'nın kaldırılması ve işte eyaletlerden verilmesinden bahsediliyor mesela. Bundan ne anlamalıyız? Ne anlıyorsun sen?
Aslında bu söylemi Donald Trump'ta gördük. Hatırlayalım yakın zaman.
Evet, aslında birçok söylemini görmedik mi Anıl?
Tabii.
Ama baktığımızda Donald Trump benim bir bilgim yok bu projeden diyor. Bilmiyorum diyor.
Şimdi ikisini şöyle bağlamak lazım Sümeyye. Baktığımız zaman Donald Trump'ın bu seçimlerdeki söylemlerinin büyük kısmı bu rapordan. Eğitim Bakanlığı'nı kaldıracağız diyor. Şimdi bu raporda yazıyor çünkü neden? Eğitim Bakanlığı'nda tek olarak giderse müfredatı eyaletlere bölünmesi önleniyor ve aynı zamanda az önce ne dedim? Milliyetçi ve muhafazakar LGBTQ yani eşcinsellik ders kitaplarında okutulabiliyor. Burada da görüştüğümüz aileler yani okulda neredeyse teşvik var. O seviyeye gelebiliyor. Bu yüzden bu projede Eğitim Bakanlığı'nı ve eğitimi yeniden muhafazakar bir anlamda şekillendirilmesinden dem vuruluyor ve demokrat şehirleri belirtiyorlar. Çünkü bizim de kimi tanıdıklarımız Teksas'a başka eyaletlere taşınıyor. Sadece eğitim sisteminden dolayı o kadar çok rahat ki. Ama Donald Trump'a gelecek olursak, Donald Trump evet bir eğitim bakanı atadı. Eğitim Bakanı Güreş Federasyonu ile özel bir firmanın CEO'suydu. Çok bir alakası yok. İlk olarak gelirken zaten hemen kaldıramaz. İlk ataması lazım. Ama bu projede şunu diyor, Eğitim Bakanı olmayacak. Başka neler diyor? Şimdi Sümeyye, Proje 2025 oldukça sert. Donald Trump bu ilk Biden'la ardından da Kamala Harris'e yarışırken kendisi şunu dedi. Ben Project 2025'i o destekliyorum, onu uygulayacağım diye bir şey diyemem. Yani bir karşı çıktı ilk başta. Neden? Oldukça başa baş bir seçim vardı, hatırlayalım. Ondan dolayı Donald Trump çok aşırı gözükmek istemedi. Çok aşırı gözükseydi kürtaj hakkı, eğitim hakkı bununla ilgili gerçekten çok oy kaybedebilirdi. Ama Donald Trump şöyle bir strateji izledi. Dedi ki ben Project 25'i desteklemiyorum. Siz merak etmeyin, bana oylarınızı verin. Ondan sonra biz Amerika'yı müthiş yapacağız.
Şu an ne konuşuyor biliyor musunuz Amerika Birleşik Devletleri'nde? Project 2025'i reddeden Donald Trump, Project 2025'in yazarları kadrosundaki önemli isimleri çok önemli görevlere atıyor. Bütçe ve planlamada, yani bu projenin yazarlarından ve bütçe ve projeyi yazan isim şu an Donald Trump tarafından atanmış. Bununla birlikte 4-5 iç isim de atanmış. Yani ne demek oluyor?
Bu Heritage Foundation dediğimiz o kuruluşun içindekilerin mi atanmasından bahsediyorsun?
Donald Trump artık
O sağ kuruluşun.
Kimi kuruluşun, kimi zaman da bağımsız olarak bu projeye destek olan yazarlar var ve 922 sayfada tek başına değil bir ekiple birlikte yazılmış. Kimi Heritage Foundation'da çalışıyor, kimileri de dışarıdan sağ görüşlü, muhafazakar olarak bilinen isimler ve kendileri burada atanmış olarak. Mesela en dikkate çeken ismi söyleyeyim. Trump'ın yönetim ve bütçe ofisinde Russell Vought'un eski göçmenlik şefi Tom Homan'ı sınır çarı olarak biliyoruz. Bunların atanması bu projeye en çok katkı veren isimlerdi. Trump'ın daha önce kendi projesinde ne dendi Social'da, biliyorsunuz Trump Truth Social'da hiçbir şey bilmiyoruz yazarlar hakkında. Bazı şeylerine katılıyorum ama genel olarak katılmıyorum diye bir açıklama yaptı. Ama 47. Başkan Yönetim ve Bütçe Ofis Direktörü Russell Vought'u direkt buraya atadı ve göçmenlik Donald Trump'ın önem verdiği bir konuydu Sümeyye.
Kesinlikle. Zaten seçimde de her çıktığı mitingde de buna değindi muhakkak ki. En böyle akılda kalıcı cümlelerini göçmen